Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Temel tığ işi tekniklerini öğreneceğiz. Bugün sizlere ikili trabzan nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. İkili trabzan bütün tığ işi modellerinin hepsinde kullanılmaktadır arkadaşlar. Bu videomu tamamen yeni yapanlar için anlatıyorum. İlk öncelikle ipimize göre tığımızı ayarlamamız gerekiyor. Kalın ip kullanırsak kalın uçlu bir tığ, ince ip kullanırsak da ince uçlu bir tığ kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Tığımızla ipimizi ayarladıktan sonra yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar burada ipimizi parmağımıza bu şekilde sarıp tığımızı bu şekilde tutuyoruz. Çapraz alıyoruz arkadaşlar. Çapraz. Hemen altında çekerek sıkılaştırdık. Zincirimizi yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde zincirimizi yaptık. İpimizi alıyoruz arkadaşlar. İpimizi aldık. Buradan bir iki tane atlayıp üçüncüye iki defa da çekiyoruz. 1 2. Tekrar ipimizi alıyoruz. Hemen yandaki boşluğa çıkardık. Yandaki boşluktan çıkardık. Bir daha göstereyim. Tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Önce ikisini, sonra bu şekilde. Tekrar tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Arkadaşlar bu yandaki çıktığımız bu zincir 3 tane. Bu da bir trabzan sayılıyor. İkili trabzan. Tekrar ipimizin tığımızın üstüne aldık. Burada hemen yanındaki boşluktan çıkarıp Tığımızı, ipimizi alıyoruz. Önce ikisini, sonra ikisini toparladık. Tekrar aldık. Yandaki boşluktan ipimizi çıkardık. Önce ikisini, sonra ikisini toparladık. Tekrar tığımıza ipimizi aldık. Hemen bu şekilde çıkarıyoruz. Önce şu ikisini toparladık. İki defa da tığımızı çıkarıyoruz. Sonra ikisi. İkili trabzan arkadaşlar. Tekrar bir yandakinden ipimizi çıkardık. Önce ikisini toparlıyoruz. Sonra ipimizi alıp ikisini birden toparladık. Tekrar tığımıza ipimizi alıyoruz. Hemen yandaki boşluktan girip ipimizi çıkarıyoruz. Önce ikisini, sonra tekrar ikisini iki defa da çekiyoruz. Tekrar hemen boşluktan ipimizi çıkardık. Önce ikisini bir topluyoruz, sonra ikisini bir topluyoruz. İki defa da topluyoruz arkadaşlar. Tekrar ipimizi aldık. Buraya hemen boşluğa ipimizi çıkardık. İpimizi tekrar alıyoruz. Bir, tekrar ip alıyoruz. 2. İpimizi alıyoruz. Boşluğa ipimizi çıkardık. Tekrar ipimizi alıyoruz. 1. Tekrar ipimizi alıyoruz. 2. Bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar ipimizi çıkardık. 1, 2 defa da toparladık. Tekrar buradan ipimizi çıkardık. Bir defa, iki defa da toparladık. Şimdi arkadaşlar burada dönerken iki tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde arkaya tekrar yapıyorum. Burada iki tane zincir çekiyoruz. Arkaya dönüyoruz arkadaşlar. Hemen dibindeki boşluğa Bir defada, iki defada toparladık. Hemen bir yandaki boşluğa iki defada toparladık. Hemen bir yandaki boşluğa iki defada toparladık. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen yandaki boşluğa iki defada. Yandaki boşluktan ipimizi alıyoruz. Bir, tekrar ipimizi alıyoruz. 2. Tekrar ipimizi alıyoruz. Yandaki boşluktan arkadaşlar bu şekilde çıkıyoruz. İpimizi aldık. İpimizi tekrar alıyoruz. Buradan 1, tekrar ipimizi alıyoruz. 2. 2 defa da çıkıyoruz. Tekrar arkadaşlar tığımızı ipimizi aldık. Hemen bu boşluktan ipimizi alıyoruz. 1, tekrar bir daha göstereyim. İpimizi alıyoruz. 1, ipimizi alıyoruz. 2. 2 defa da çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar ipimizi tekrar alıyoruz. Çektik. Buraya arkadaşlar ipimizi aldık. Bir defa da ipimizi alıyoruz. İki defa da çıktık. Tekrar ipimizi alıp çıktık. Tekrar 1, 2. İpimizi alıyoruz. Çıkardık ipimizi. Tekrar ip aldık. 1. Tekrar ip aldık. 2. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar burada 1, 2 tane çekip 2 tane çekiyoruz. Hemen yanındaki boşluğa 1, 2. Hemen yanındaki boşluğa giriyoruz. 1, 2. Hemen yanındaki boşluğa 1, 2. Arkadaşlar bu şekilde.
Hemen yanındaki boşluğa 1, 2. Buradan arkadaşlar hemen yanındaki boşluğa ipi çıkarıyoruz. Burada ipimizi alıyoruz. Bir defada, iki defada. İpimizi alıyoruz. Boşluktan ipimizi çıkarıp bir defada tekrar ipimizi alıyoruz. İki defada. Tekrar ipimizi alıyoruz. Burada tekrar ipimizi aldık. 1, tekrar ipimizi aldık. 2. Bir tane daha yapalım. Tekrar buradan ipimizi aldık. 1, 2. 2 defa daha çektik arkadaşlar. Bu şekilde sona kadar gelelim. Bir daha dönelim. Burada ipimizi alıyoruz. Buradan ipimizi çıkardık. Tekrar ipimizi alıyoruz. 1, tekrar ipimizi alıyoruz. 2. Arkadaşlar buradaki zincire batmıyoruz. Batarsanız artırmış olursunuz. Buradaki gibi böyle düz çıkmaz. Yanlardan kavisli bir şekilde yukarıya doğru artırmış olursunuz. Görünüşü bu olmaz arkadaşlar. Onun için yandaki zincire batmıyoruz. Buraya battık. Tekrar 1, 2 tane çekiyoruz. Tekrar hemen bir yandakine 1, 2. Bu şekilde yaparak arkadaşlar ikili trabzanımızı ilerliyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.